Cilt tipimin kuru mu, yağlı mı yoksa karma mı olduğunu nasıl anlarım? Çoğu zaman hepimiz bir ürün alacağımız zaman üzerinde bu ürünün hangi cilt tipine uygun olduğu yazar. Peki cilt tipimizi nasıl öğrenebiliriz? Önce cildini nazik bir temizleyici ile yıka. Bu işlem cildindeki makyajı, kiri ve yağı temizleyecektir. Ardından cildini havlu kullanmadan bir peçete ile kurula ve cildine tonik krem gibi hiçbir şey sürmeden sade hali ile bırak. bir ila iki saatin ardından aynaya doğru yaklaş ve gözlemle yüzüne karşı bir ışık tut ve şunlara dikkat et. T bölgemde, yani fotoğraftaki gibi alın, burun ve çenede parlama var mı? Eğer varsa senin cildin yağlı bir cilttir. Yanaklarında kuruluk, gerginlik hissi var mı? Eğer varsa senin cildin kuru ve hassas bir cilt tipidir. Eğer yanaklarım kuru fakat alnım yağlı falan diyorsan o zaman karma cilt tipine sahipsindir. Bu üç cilt tipine göre bakım rutininin daha uzun halini kanalımda paylaşacağım. Takip edip bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayınız.